Cumalar, günaydınlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bugün BİM'e geldim. Biliyorsunuz bugün cuma ve BİM aktüel ürünleri var. Onları çekip sizlerle de paylaşmak istedim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuş olur. Ve bu arada lütfen arkadaşlar bana destek olursanız çok ama çok sevinirim. Destek olup abone olun lütfen arkadaşlar. Hadi şimdi bakalım bu cuma BİM'e neler gelmiş hep beraber görelim. Arkadaşlar sizlere ilk göstereceğim ürün şu. Bu deterjanlık oluyor. Bu şekilde böyle iki bölmeli deterjanlık olarak geçiyor. Gerçekten çok güzel. Şu şekilde göstereyim sizlere. Böyle bir deterjanlık. Bunun fiyatı 30 lira. Bir de şöyle bir deterjanlık var. Bu da böyle yeşil renkte. Gerçekten bu da çok güzel. Bunun da fiyatı 30 lira. Bir de şöyle pembesi var. Bu da gerçekten çok güzel. İçinde de böyle ölçeği var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 30. Burada ise şöyle ayaklı tuvalet kağıtlığı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar gerçekten çok güzel oluyor. Çünkü ben de bunlardan kullanıyorum. Banyomda, tuvaletimde gerçekten çok da iyi oluyor. Bunların fiyatları ise 30 lira. Hemen burada ise şöyle düzenleyici sepetlerden var. Üçlü bir şekilde böyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 20 lira. Farklı bir rengi de var arkadaşlar. Sadece beyazı yok. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle pudra pembesi tonlarında ve başka ve bir de böyle gri rengi de varmış. 3 renkten oluşuyor. Fiyatları 20 lira üçlü bir şekilde. Burada ise şöyle büyük kapaklı kutular var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da yine 3 renkten oluşuyor. Pudra pembesi, grisi, bir de şöyle krem renkten oluşuyor. Fiyatları ise 20 lira. Hemen burada ise şöyle metal banyo organizerleri var. Şöyle göstereyim. Bu da krem ve siyah rengi var sadece. Gerçekten çok güzeller. Şöyle göstereyim sizlere. Baya büyük arkadaşlar bunlar. Fiyatları ise 20 lira. Burada ise küçük kapaklı kutulardan var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu şekilde. Şöyle. Bunlar da şöyle beyaz, gri, bir de pudra pembesi var. Fiyatları ise 10 lira. Bunlar daha küçüğü, diğeri daha büyüğüydü arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de şöyle tornavida seti var. Bu şekilde. Bunun da fiyatı 30 lira. Bir de şöyle posta kutusu var. Bunun da fiyatı 30 lira. Bir de şöyle oda kapı kolu var. Fiyatı 20 lira. Burada ise şöyle akülü vidalama seti var. Bu da 229 lira. Hemen burada ise duş seti var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 14 lira 14 lira 50 kuruş. Bir de şöyle silikon tabancası var. 27 lira 90 kuruş, yani 28 lira. Hemen bir de anahtar takımı seti diyor. Bu şekilde bu da 30 lira.
Evye bataryası 90 lira arkadaşlar. Hemen burada bir tane daha var. Bu da banyo bataryası oluyor. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunun da fiyatı 100 lira. Burada da şöyle çift kişilik çarşaflar var. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Fiyatları 27 lira 50 kuruş. Böyle farklı renkleri var. Böyle mavisi, turuncusu, pembesi, böyle bir de beyazı var. 4 renkten oluşuyor arkadaşlar. Fiyatları dediğim gibi 27 lira 50 kuruş. Hemen burada ise post halı var. Bunu da göstereyim sizlere. Bu şekilde. Fiyatı ise 60 lira. Burada böyle kapitone yatak alezleri var. Çift kişilik diyor. Şöyle. Fiyatları 37 lira. Bir de şöyle tek kişilik olanları da var. Onlar da 25 lira. Hemen yastık alezleri var. Bunların fiyatları da 10 lira ikili bir şekilde. Pardon, tekli bir şekilde. Burada ise böyle şemsiyeler var kadın erkekler için. Şu şekilde göstereyim. Böyle uçları zaten renkli. Normali böyle siyah. Böyle turuncusu, kırmızısı, mavisi. Bakalım. Şuna da, şu da böyle sade. Hepsi siyah. Bir de şöyle pembe olanı var etrafı. Fiyatı ise 40 lira. Erkekler için şöyle yeleklerden var. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Smon'dan X large'a kadar varmış. Fiyatı ise 70 lira. Bunlar gerçekten böyle güzel, kaliteli de duruyor arkadaşlar. Böyle göstereyim ben sizlere. Hemen burada ise pomponlu peluş çanta var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da küçük çocuklar için gerçekten çok güzel. Farklı farklı şöyle renkleri varmış.
Abi bunların küçükleri yok mu?
Pembesi, böyle bir fuşyası, bir de kırmızısı var.
Hep böyle büyük mü gelmiş?
Fiyatı ise 24 lira.
Gelenler onlar 4 tane abla.
Hemen burada ise şöyle
Erkek ayakkabısı o zaten.
Hı hı.
bornozlar var.
37, 36 erkek ayakkabısı olmaz ki, ya bayan ayakkabısı olur ya çocuk ayakkabısı olur.
Şöyle bornozları da göstereyim. Çocuk bornozu Casilda Home markasının.
Erkek ayakkabıları 40'tan başlar.
Bu şekilde pembesi var. Bir de şöyle mavisi var.
Yo, çocuk da gelecek dedi. Şeyde çocuk da vardı.
Fiyatı ise 30 lira.
Erkek 39.90.
Burada ise şöyle peluş saç bandı var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunlar da gerçekten güzel. Şöyle. Fiyatları ise 8 lira 95 kuruş, yani 9 liralık bir fiyatı var. Hemen burada ise pullu tayt var çocuklar için. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bir de böyle olanı da var. Bunların da yaş aralığı 3 yaştan 10 yaşa kadar var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar da 13 lira tane fiyatı. Hemen burada ise şöyle banyo havlusu var arkadaşlar. %100 pamuk diyor. Casilda Home markasının. Bu şekilde göstereyim. Bir de böyle bir rengi de var.
Fiyatları ise 18 lira. Hemen bakalım. Şurada ise yağmurluk diyor kadın erkekler için. Böyle 27 lira. Bir de şöyle ikili bir şekilde yüz havlusu varmış. Bu şekilde gerçekten çok güzeller. Şöyle çok kaliteli duruyorlar. Böyle beyazı bir de pembesi böyle ikili bir şekilde. Bir de şöyle var. Mavisi ile beyazı var. Fiyatları ise 18 lira. Hemen şurada da var. Şurada da şöyle mavi ile pembesi var. Şöyle var. Dediğim gibi 18 lira. Hemen burada ise şöyle Velsoft saç bonesi var. Şunları da göstereyim ben sizlere. Bu şekilde. Bir de şöyle olanı var. Mor rengi, pudra pembesi. Başka hangi renkleri var? Şöyle bir de pembesi var. Sarısı var. Bir de şöyle beyazı var. Fiyatları ise 5 lira. Hemen yerine koyup devam edelim. Burada ise şöyle Casilda Home markasının kadın ve erkekler için bornoz var. Bu şekilde pembesi. Bir de şöyle bir beyazı. Burada da böyle mavi detayları var. Mavi şeritleri. Fiyatları ise 50 lira. Gerçekten çok uygun arkadaşlar ve kaliteli zaten. İhtiyacınız varsa hemen alın derim. Burada da şöyle trekking ayakkabılar var. Böyle erkekler için şöyle göstereyim. Şu şekilde. Fiyatları ise 40 lira. 41 numaradan 44 numaraya kadar var arkadaşlar. Burada ise şöyle büyük böyle çamaşır selesi var. Böyle baya büyük. 20 lira bunda fiyatı. Burada da şöyle Love markasının büyük kasesi var. Bu da baya büyük arkadaşlar. Bunun fiyatı da 12 lira. Tekrardan şöyle Love markasının tatlı kasesi var. Ben bunu çıkartıp şöyle göstereyim sizlere. Bunlar altılı bir şekilde arkadaşlar 28 lira. Bunlar da gerçekten çok güzelmiş. Bu şekilde göstereyim. Dediğim gibi altılı bir şekilde 28 lira. Hemen yerine koyalım ve diğer ürünlerle devam edelim. Şöyle. Burada ise Paşabahçe'nin ayaklı çay bardağı var. Bunlar dörtlü bir şekilde. Şöyle açabilirsem şuradan da gösterebilirim sizlere. Bunlardan bende de var. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Fiyatları ise 18 lira dörtlü bir şekilde. Hemen Burada ise Chefs markasının şöyle wok tavası var. Ben bunu da göstereyim. Böyle. Fiyatı ise 50 lira. Hemen şu üst rafa geçelim ve burada da Love markasının küçük kaseleri var. Bunlar da tane fiyatı 2 lira. Gerçekten çok uygun. Bu şekilde göstereyim. Hemen burada ise zaten aynı ürün. Tekrardan Love markasının meşrubat bardağı var. Bunlar üçlü bir şekilde. Fiyatı ise 8 lira. Şöyle göstereyim. Burada da şöyle Ragle markasının meşrubat bardağı var. Her biri 570 cc büyüklükte. Baya büyük bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Farklı farklı desenleri var. Şöyle balıklısı çok tatlı. Bu şekilde tane fiyatı 8 lira 50 kuruş. Hemen şunu da göstereyim ben sizlere. Fakir markasının blender seti var. Rendeli 4 bıçaklı diyor arkadaşlar. Bunun da fiyatı 279 liraymış. Hemen burada ise termoslar var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde termos. Bunun da fiyatı 259 lira. Bir de şöyle yuvarlak tepsiler var. Bunlar 35 santim çapındaymış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da aynısı. Başka bakalım. Farklı desenlisi var mı diye bakıyoruz. Bir de şöyle olanı da varmış. Bu şekilde de var. Gerçekten çok güzeller. Arkadaşlar sizlere hepsini göstermeye çalışıyorum. En azından sizler için de bir fikir olmuş olur. Bakalım. Bu da aynısıymış. Her bir desenden 2 adet getirmişler arkadaşlar. Bu çok güzel. Çok şık duruyor bu da. Şu şekilde göstereyim. Fiyatları 10 lira arkadaşlar. Bir de şöyle Paşabahçe'nin ekmek sepeti var. Bunu da ben çıkartıp sizlere böyle yakından göstereyim. Bunlar da gerçekten çok güzel oluyor. Yani sadece ekmeklik olarak kullanmasanız da olur. Yani her şey yapabilirsiniz. Şöyle kahvaltılarda böyle börektir koyabilirsiniz. Yani çok amaçlı kullanabilirsiniz. Sadece ekmeklik olarak düşünmeyin. Gerçekten çok da şık duruyor. Bu şekilde. Fiyatı ise ne kadarmış? 8 lira 50 kuruş. Hemen burada ise şöyle Casilda Home markasının ayak paspası var. Kaydırmaz diyor. Bu şekilde.
Şöyle göstereyim. Farklı renkleri var. Şu elimdeki gri. Böyle bir de krem renklisi varmış. Başka bakalım. Şöyle turuncu rengi var. Şöyle bir farklı bir rengi daha var. Kırmızısı da varmış. Şu tarafa da bakalım. Bir de burada da yeşili var. Şöyle moru var. Mavisi var. Bunlar da gayet güzel. Fiyatları ise 7 lira 50 kuruş. Bunları da göstereyim. Şöyle burada çocuk sandalyesi var. Şöyle göstereyim. Fiyatları zaten değişiyor. Şöyle. Burada sanırım itfaiye arabası. Gerçekten çok güzel bir. Bir de aşağıda da böyle bir kamyon var, yeşil. Burada böyle kırmızı. Bu hafta gerçekten BİM dolu dolu arkadaşlar. Şöyle bunu da göstereyim. Hayfer'in şöyle dik süpürgesi var. Bunun da fiyatına bir bakalım. Burada yazıyordu sanırım. Kumtel fırın diye yazıyor. Buradaki de bakalım. Kumtel mini fırının fiyatı 200 liraymış. Çocuk sandalyesi 25 liraymış arkadaşlar. O demin gösterdiğim sandalye. Bu şekilde böyle sizlere bu ürünleri de göstereyim. Böyle. Burada şöyle bilmediğim böyle farklı ürünler var. Mutlaka aramızda olan arkadaşlar biliyordur. Ama ben ne işe yaradığını pek bilmiyorum. Şöyle yine de göstereyim ben sizlere. Şöyle. Bunlar sanırım inşaat malzemesi oluyor. Yanlış değilsem. Yanlışsam lütfen beni düzeltin arkadaşlar. Altta yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bunlar ne işe yaradığını. İnşaat malzemesi sanırım bu şekilde. Burada da şöyle bu şekilde farklı farklı ürünler var. Şöyle. Arkadaşlar bu hafta BİM'e gelen bütün ürünleri gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Ve dediğim gibi lütfen bana destek olun arkadaşlar. Destek olup abone olursanız çok ama çok sevinirim. Ve çok da teşekkür ederim tabii ki. Artık başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.